Bu iş başladığı zaman Devlet Bey İmralı'daki gelsin, gerekirse mecliste de konuşsun ama artık örgütünü feshetsin, bu işler artık kapansın gitsin dedikten sonra biz şunu duyduk. Dediler ki ortada pazarlık falan yok. Örgüt zaten çöktü. Siyasi olarak da bu işi bitirmenin vakti geldi dediler. O dönem hatırlarsan Sırrı Süreyya Önder İmralı'dan döndükten sonra bir basın toplantısı yaptı. Ardından akşam Habertürk'te Akif abiye çıktı ve orada açık açık soruldu. Ne tür bir pazarlık var? Dedi ki şerefimi ortaya koyarım ki bir pazarlık yok dedi. Bir şu olursa bu olur yok dedi. Ve o Sırrı Süreyya Önder, Öcalan'ın kendisine dikkat et İsrail seni öldürür mesajını verdikten bir hafta sonra aort damarı yırtılarak hayatını kaybetti. Şimdi devlet başladığı noktadan geri adım atmıyor. Diyor ki ben bu işi çözeceğim. Fakat gelinen aşamada şöyle bir yere geldik. Dediler ki efendim Suriye'deki durum süreç kapsamında değildir demeye başladılar. Nasıl yani? Dediler ki Ahmet El Şara Mazlum Abdi ile, yani Ferhat Abdi Şahin adlı kişiyle bu işi çözsün, biz karışmayalım dediler. Devlet de dedi ki biz bunu böyle konuşmadık. PKK bir örgüttür. PYD bunun uzantısıdır. Bu örgüt tasfiye ediliyorsa SDG de tasfiye edilmeli dedi. Ama şu anda birilerinin böyle ayarlar oynamaya başladı. Demeye başladılar ki hayır oraya karışamazsın. Orası için farklı düşünceler var. Siz bilirsiniz. Biz de seçeneksiz. Yani ne seçeneksiz değilsiniz yani hani. Bak Türk devlet aklını biraz hafife alıyor herkes. Şimdi sen seçeneklerin çok diyorsun ya. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu bir yıl içerisinde envanterini çeşitlendirdi mi? Daha fazla büyük tip taktik İHA'lar geliştirdi mi? Uluslararası alanda kendisine biraz daha alan açıp yeni uçaklar için imzaları attı mı? Filosunu güçlendiriyor mu? Bir yandan cephaneliğini doldurdu mu? Doldurdu. Sen ne yaptın? Kimse Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı bence yanlış hesap yapmamalı. Devlet Bey diyor ki ben hayatımın en büyük siyasi riskini alıyorum. Aldım da. Bu konudan da geri adım atmıyorum. Umut hakkıysa umut hakkı. Siyasi zeminde alan açılması. Tamam, demokratikleşme o siyaset zeminidir. Onu mecliste oturur konuşurum. Ama ondan fazlasını istersen eğer. Ben geçen bir fotoğraf paylaşmıştım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti eline bir kadife eldiven giydi. Ama o el hala demir bir yumruk efendim. Bu işin sonunda kazanan öyle ya da böyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti olacak efendim. Başka türlü efendim ben şunu arkama alırım, buna güvenirim diyene geçmiş olsun. Çünkü artık konjektür o konjektür değil. Başka bir gerçek var artık dünyada. Vakit kaybetmek sizin açınızdan belki vakit kaybetmek ama Türkiye açısından vakit kazanmak. Herkes hesabını bence böyle yapmalı. Lafın tamamını da söylemiyorum. Zaten benim izleyenlerim anlamıştır.